Agzo severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün abi oyunumuzun ismi Sword Battle Simulator oynayacağız. Burada bir sürü kılıcımız var. İlerleyeceğiz böyle en güçlü kılıcı almaya çalışacağız. Video geçmeden videoyu beğenip özellikle de abone olun, çok mutluyum. 20.000 aboneye doğru gidiyoruz. 20.000 abonede bir abone olsunuz. Çok çok mutlu olurum abi. Şimdi baksana direkt beni tokatlamışlar. Günlükle şöyle küçük bir paket alalım. Şurada sağ üstte bu arada tokatlamışlar değil mi? Canım düşmüş yani. Terin Axolo Limited Pet. Burada da Limited Pet'imiz var. Ne ya, geç buna. İddia ha. Oyunu beğenince size bir tane ödül veriyorum. Şu an tabii beğenmeyeceğiz. Sınırlı süre starter pack'imiz var. Abi starter pack'leri seviyorum. Starter pack'leri alacağım. Güzel oluyor starter pack'ler. Çünkü yani hızlı başlıyorsunuz oyuna. O da benim işime yarayacak. Şimdi 99 verdik. Şu an buradan bir tane evcil hayvanımız oldu. Exclusive taktık da bunu. Güzel. Buradan nasıl alacağımız konu... Ya güçlenince yeni kılıcımız geliyor. Tamam abi. Her güçlendiğimizde yeni kılıcımız gelecek. Ben bu elmasları ne yapacağım konusunda da hiçbir fikrim yok. Böyle tek tek beraber öğreneceğiz. Şimdi buralarda hiçbir şey yok. Tahmin edebileceğiniz gibi yani. Hiçbir zaman alınacak bir şey olmuyor genelde ve burada da olmamış. 1K güç verdi bize ve yeni kılıcımız burada. Yani burada bizim hakkımız vardı. Hemen bir hak çevirelim bakalım ne geliyor. %100 artış. Güzel. Bir tane daha çevirdik bakalım ne geldi. 125. Abi önceden şurada çıkmasa keşke de ben de ona göre şey yapsam ya. Tamam. Bir kez daha çevirelim bakalım ne geliyor. Aa, burada yazan bir şey gelmedi bu arada. Ne geliyor? Güç artışı geldi, tamam. Bir tane daha çevirdik bakalım ne geldi. Evet, güç geldi. Burada da görüyorsunuz zaten 10K'ya çıktık. Kılıca bak. Oha. Bunlar ne? Bunlar aa, boşluk kılıcı falan paralıyla. Otomatik desem otomatik vuruyor. Tamam. Şimdi diyor ki abi burada bakın. Şimdi burada kral arenası var. X5 güç istiyor ama ben kaç güç mevcut çarpı X31. Tamam bir gidelim buraya ya. Bir görelim. Aynen öyle, bir gidelim. Şöyle artık kralım. Aa, buradayken atla deyince ne oluyor? Ha, atla deyince şey Robux istiyor. Burada bu arada kapışıyorsunuz. Allah. Kralım beni öldüremezsin sen. Hayır. Şu an burada kralız ve en çok para bize geliyor. X5 geliyor şu an abi biz anladığım kadarıyla. Burada yeniden doğma hakkım var. Bu mu düşecek bir anda? Evet abi, sıfırlandım bir anda ya. Tamam da böyle sıfırlanmasaydım iyiydi. Yeniden doğma hakkım bir tane daha var abi. Böyle böyle yeniden doğalım çünkü çok çok güçlü. Baksana abi, tekrar yeniden doğduk. 2K yeniden doğalım. Böyle böyle yeniden doğa doğa güçleneceğiz. Şöyle tekrar yeniden doğalım. Çok fazla artışı var bize. Tabii şu an şeyin ne işe yaradığını bilmiyorum şu gemin. Onu da görürüz herhalde birazdan. Günlük var. Harbiden gem ne işe yarıyor ya? Aa, yumurta açıyoruz gemlerle. Bakın 1K yumurta var mesela. Açalım abi yumurtayı 1K'ya. Bakalım ne gelecek. Balık geldi, sıra dışı geldi. Olur, güzel güzel. Sıra dışı balığımızı alırız. Bir tane daha açalım. Ben de o sıra bıçak sallayayım. Nadir Megalodon. Çok güzel. İnşallah bir tane değildir evcil hayvan. Tamam güzel. Hepsi 3. 3 taneymiş de hepsini dur. Equip best dedim, tamam. Üçünü de şu an takıyoruz. Böyle 5K'ya yine şey yapacağız. Şöyle hemen aldık. Aynen öyle. Şimdi buradan yeniden doğma diyelim. Böyle böyle bayağı rebirth atıyoruz. Çok bir tatlı oluyor şu an. Şu an böyle rebirthlerimizi atalım. Yerden sonra zaten zor olacak. Şu an kaç mesela 7.5K'ymış abi şu an. Şu ne? Ha, yeniden doğuşu atla. Tamam. Şimdi şuraya gidelim. Ben burada bir kral olayım abi. Çünkü kral olunca artık bayağı fazla bakın. Abi harbiden çok veriyor bu arada. Şu an yani çarpı 280'e Abi çarpı 280 diyor ya. Gerçekten buraya çıkınca acayip fark ediyor. Onu hatta otomatiğe alayım. Zaten o da çok yakın yani. Aynen bak tekrar bastık. Böyle böyle. Otomatik yeniden doğma evet desem ha, onun için de ayrı bir para istiyor. Baksana 38K'ya kadar çıkabiliyoruz. Oğlum öldüm ya. Beni niye öldürüyorsun eleman? Beni öldürdü adam. Sen bekle oğlum, sen bekle. Ben geliyorum ha. Ne oldu şimdi? Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Oğlum oha tek attı. Tek yedim. %100 alalım da 60K'ya çıktık. Yani oğlum kılıca bak. Kılıca bak. İnanılmaz duruyor. Şimdi 100 güç gerekli diyor abi buradaki çiftlik için. 1.5x'miş. Diğeri 1 milyon. Ben buraya geleyim. Buradayken 1.5x oluyor. Ne yani seviye 1 güç. Şimdi buradayken bak 385 şurada. Burada ne kadar? Burada Herhalde buraya gitmesem de oluyor yani. Çünkü hala 385x. Olur öyle, olur öyle. Şimdi 88 90x abi ben geçebilir miyim buraya? Kral olabilir miyim? Acil. Ben kral değilim. Ama yani biri ölebilir mi? Abi öldük ya. Yok abi çok zor. Orası çok zor. Şöyle ben yeniden doğma desem patlar mıyız ya onu düşünüyorum da. Patlarız ama olsun. Yeniden doğalım. Böyle bir yeniden doğma yaşayalım. Önemli abi bunlar. Mesela şu an 420x ben buraya gitsem değişmeyecek değil mi? Yok değişmiyor. Buradan 3.5x'e o zaman bir tane yumurta açalım. Bakalım zaten bir sürü elmasımız birikmiş. Bakalım sıra dışı tavşan geldi. Lütfen güzel x olsun lütfen. Lütfen. 2.4 güzel. Tamam 2.4x güzel. O 25x abi bize çok... Oğlum benim canım nasıl bu kadar azalmış olabilir ya? Canım nasıl azalmış olabilir harbiden? Allah Allah hemen azalıyor. Buradan kum iddia ettik. Kum bu hali hazır ne? Rare tamam. Ne kadar? 2x. Equip best desem tamam. Şu an hiç fena gitmiyoruz. OP eventimiz var burada her zamanki gibi 25 dakika oynayınca bize bir tane bilet veriyor. Ya da bir arkadaş davet edince tabii. Mesela buna bir geçeyim. Mesela bak 49 Robux boşluk kılıç 49 Robux ya mesela. Bu ne kadar? 49 Robux'u alayım. Belki daha çok veriyordur. Merak ettim. Şu an buna 49 Robux vereceğim. Acaba ne değişecek hayatımda ama onu çok merak ettim. 49 Robux'u verdik. Boş kılıcını alalım. Bakalım ne değişecek. Tamam. Thanks for purchasing dedi. Şu an buna geçtim. Yeniden doğma. Bir tane daha basalım. Bir şey arttı mı? Abi 300x tamam artmış artmış tamam iyi iyi. Ben bir an artmadı sandım, artmış. Şuradaki elemanlar kralı ben olsam ya hocam. Kral, artık kralız bir anda bir anda bak bak. Yoktan bir anda buraya geçtik ha. Adam tek attı bize ya. Ayıp ya. Yakıştıramadım sana böyle şeyi harbiden. Ne kadar? Limited pet ne kadar abi? Oha. Oha. O kadar da olmasın ya. Bu ne ücretsiz bir destek için doğrula. Ha boş. Şurası arena mıydı abi? Buraya bir bakalım ya. Neymiş burası? 20 yeniden doğmaya ihtiyacım varmış. Reis seni indirebilecek güçte miyim onu bilmiyorum ama. Yok. Öyle bir güç daha çıkmamış. Onu da söyleyeyim. Öyle bir güç daha çıkmadık. Burada yeniden doğacağız. Böyle böyle yeniden doğuyorum. Yapacak bir şey yok yani. Şu an bunu bekleyeceğiz ya. Ve evet abi arenadayım şu an an itibariyle ve bakalım. Oğlum kaç kişi var? Beni rahat bırakın. Ne yapıyorsanız yapın. Umurum dışı abi ya. O dereceyim şu an. Rahat bırakın. Ya kafanıza göre oğlum bak bana gelme, bana gelme bak bak şu elemana git bak bana gelme, bana gelme bak bak. Şu elemana git. Şuna git abicim hadi. Ya adam bana git ya. Senin var ya harbiden şimdi.
Allah Allah. Bana niye geliyorsun ya? Ve bu adam nasıl atlıyor abi? Bende niye öyle bir şey yok? Adam atlıyor. Ha, Q ile hızlanıyormuşuz. Tamam. Bunu yeni öğrendiğim için de oyuna çok teşekkür ediyorum bu arada. Abi her seferinde benim buraya gitmem gerekecek. Böyle böyle kasacağız artık. Artık 17 yaptık. 20'den sonra şuraya gideceğim. Orada dur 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 bir saniye abi. Kral yok. Eleman gitti diye kral gitmiş. Hemen şöyle kralı, hemen kralla oturalım abi. Hemen şöyle hop. Bir krallık çöktüğü anda hemen oraya oturacaksın kardeşim. Yoksa böyle bak, gördün mü? Hemen krallığı adama hop orada savaşıyor şu an. Ya da harbiden adam nerede? Biz bir anda çöktük buraya ama adam yok abi piyasada. Burada 5x gücü aldık. Keyifler çıtırında ya. Vallahi çok iyi. Evet abi birazdan sonunda 20 rebirth ulaşıp yeni yere gideceğiz. Bakalım 20 rebirth yapalım. Şöyle 1.4 milyon olduğumuz anda ve aynen öyle yeniden doğmaya tıkladım. Burada biraz durayım. 1 milyon yapalım, ondan sonra gidelim çünkü devamında o ileride ne olduğunu bilmiyoruz. Belki sallıyorum burası 20x'lik bir yer vardır ama orada çok güçlü elemanlar varsa sıkıntı yaşamayalım diye şu an burada bir 500 yapalım gideceğiz. 500 yaptım. Baksana abi bak 13k mesela hop, kaça düştü? 2K'ya. Aradaki fark anlıyor musunuz? Yani arada anormal bir fark var. Hemen şöyle gidelim. Çöle gittik. Oyun duruyor. Ne oluyor? Ve geldik abi buraya. Buradaki kral bak. Adam 7x'e mesela oturmuş tahta. O yüzden benim burada değil, diğer tarafta kasmam çok çok daha mantıklı olur. Mesela boşluk bu ne? Geç bunu. Burada yumurtalar var. Burada mesela 4x güç 25 yeniden doğma 4x yani o yüzden bu eleman burada kastığına göre benim kral olup biraz burada kasmam gerekiyor. Onu da söyleyeyim size yani burada kasacağız. Rebirth atacağız. 25 olduktan sonra orada durabiliriz. Gerçi 4x 5x çok bir fark etmiyor ama fark ediyor yani buraya kadar artık buralara takılmamız lazım. Ücretsiz ödülü mağazadan alabilirsin mi? Ne abi aldık şu an? Bir anda oyun bize ne verdi hocam? Aa, 443 mücevher verdi. Güzel. Onun dışında burada baksana çok pahalı her şey ya. Yani şans falan bunlar çok absürt paralar. Yani aynen çok absürt paralar. Bir tane çark çevirelim bakalım inşallah güzel bir şey gelir derken ne? Paraya bak. Bir anda 5.9 milyona çıktık. Şöyle rebirth atsak abi şu an rebirth atısım kaçtı mesela ya. Ha biri geliyor. Ya ikimizi de öldürdü mesela eleman ya. Sonunda öldürebildim. Ya abi gelme dayı buraya bak öleceksin. Ya şu an ben senden daha güçlüyüm ki bak. Gel hadi gel. Hadi gel ya bir öl. Gel öl ya Allah için hadi gel. Bak korktu gördünüz mü işte böyle korkutacaksınız bunları. Ve tekrardan fight diyoruz. İki kişi miyiz? Gel. Sen gel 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 hop. Birini indirdik. Diğer eleman çok korkutucu ya. Bu elemanın güç kaç? Abi trilyon bu adamın gücü. Benimki 1 milyon daha ya. Dayı böyle takılak mı ya? Hadi ben ölmeye gidiyorum hadi. Birinci oldu. Aa ikinci olmuş. 750 gem abi çok az gem veriyor. Niye o kadar ya? 15K aslında 15K değil. Bak şöyle yapalım. Diğer tarafa bir gidelim. Şöyle bir gidelim. Şöyle gidelim. Burada kaçtı yumurtalar? 5K mıydı? 5K ise 5K'yı açalım çünkü. Aynen. Abi çünkü 15K'yı burada 3 tane açtığım zaman büyük ihtimal buradan daha karlı olacağım. Orada 15 15 15 uğraşamam. Elmas cevheri geldi. Güzel. Bir tane daha açalım. Cevher var. Elmas cevheri var bir de ayrı olarak. Bak işte cevher dedik. Gördüm en kötüsü geldi mesela. Abi oradan yok mu peki? Altın cevheri yok mu peki altın? Şöyle evcil baksana abi direkt bak 11x yani. Şöyle hatta şunu yapalım direkt 11x. Aha.
Burada kimse yok. Abi 7x çakarım ki ben. Ben 7x'i affetmem böyle ooo. Var ya böyle şimdi bir rebirth atarız 25'e kadar çok rahat ilerleriz ben diyeyim. Ve evet bu seferki şeyde birinci olacağımı düşünüyorum. Dediğim gibi niye bir tek ben varım çünkü ve birinci olduk. Abi 15k şey yaptık burada, hemen size şöyle göstereyim. O yüzden 15K'ya bir tane yumurta açalım bakalım ne gelecek. Lütfen güzel bir şey gelsin, o kadar para verdik. Kırmızı golem geliyor mesela. Abi kırmızı golemi ne yapayım ben dayı? Ne yapacağım kırmızı golemi? 22x mü? Bir sen 22x'e bu ne kadar? %45 bir de ya abi şansımıza. Burası bomboş. En güçlü benim galiba şu an oyunda. O yüzden böyle böyle kasıyoruz. 25 olunca karşı yer açacak 4x. Yeni yer için soru işareti var abi. Söylemiyor kaç olduğunu. İnanamıyorum şu an. Mesela nasıl gideceğim ben buraya? Herhalde en az bir 100x falan istiyordur orası tahminimi. Çünkü burası 50. Burası 150 ise harika. Harika oğlum, adam geliyor öldürecek bizi ya. Dayı tam burası senin olsun. Tamam. Hadi orası senin hadi. Ya da bir saniye ben de geliyorum ya. Hayırdır dayı sen? Burası benim. Heh, git bakayım sen. Uza hadi. Uza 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 hadi. Burası benim. Hadi uza. Bu adam 50 trilyon falan ya değil mi? Adam ne yapıyor? Geri kaçtı mesela. Beni rahat bırak. Lütfen. Ve evet abi 25 rebirth'ü yaptık sonunda. Yani karşıyı açtık. 4x'ti burası biliyorsunuz ki. 4x'i sonunda açtık. Yani buradan ne kadar geliyor? İşte 43k falan geliyor. Ama tabi burası 7x olduğu için daha iyi. Bir tane 5K'lık şey açalım. Bir de sonunda bileti kazandık. Abi bileti alabiliyoruz artık ve bilet açacağız. Nadir elmas cevheri geldi. Fena değil. Burada boşluk için şansım %20 açıyorum. Void failed dedi. Void failed dedi ya. Oho abi boşuna şu an bütün parayı harcadık. Neyse bir tane OP event'ten zaten en kötü ihtimalle 15x'lik bir şey açacağız. Umarım Nightfire School gelir. Oğlum şuna bak. Şu klasına baksana mesela ya. Hadi be oğlum ya. Ne geliyor? Ne geliyor? 170 gelme. Goblin geldi. Goblin geldi ya. 15x. Goblin geldi. 25 dakika oynadık ve en sonunda bize veren şey Goblin. Yani yazık abi. Daha iyi şeyler bekliyor insan. Daha güzel şeyler bekliyor. Ama yapacak bir şey yok olsun.